Destek ödemeleri ve erken ödeme. İş kurma desteği kapsamında işletme uygun bulunan desteklerle ilgili işlemleri tamamlayarak ödeme talep formu ve ödeme belgeleri tablosunda yer alan belgeler ile sistem üzerinden ödeme talebinde bulunuyor. Çok kolay zaten. SGK borcu yoktur yazısı ekliyorsunuz. Vergi borcunu zaten sistemden otomatik olarak alıyor. İş geliştirme desteği kapsamında dönemsel izleme formunun işletmeden sorumlu personel tarafından sisteme kaydedilmesinin ardından ödeme talep formu işletme tarafından sistem üzerinden doldurulur. Eki ödeme belgeleri yüklenerek ödeme talep edilir. Lütfen dikkat. İşte nasıl olsa personelin maaşının %80'ini KOSGEB'den alacağız. Hadi bu şeye girelim. Girelim, güzel. Destek de çok güzel. Geri ödemeli ama faizsiz. Ona da bakacağız birazdan. Ama bakınız 3 aylık izleme dönemi var. 3 ay boyunca personelin maaşını ödeyeceksiniz. Makine teçhizatları yani önce KOSGEB'in tipik sistemi. Önce harcamanızı yapacaksınız. Üstelik burada 3 ay. Eskiden böyle bir 3 ay yoktu girişimci desteğinde. KOBİGER'lerde vardı. O süre bitecek. Ondan sonra bu taleplerde izleyici gelecek. Raporunu hazırlayacak. Sonra ödeme talep edebileceksiniz. Dönemsel izleme formunda gerçekleştiği belirtilen giderler yurt dışından akreditifli makine teçhizat satın alacağı belirtilen giderler için ödeme talep edilebilir denmiş. Destek ödeme talebinde bulunabilmesi için destek kapsamında giderlere ilişkin bedellerin işletme tarafından banka PTT Bank aracılığıyla ödenmesi esas olup bu artık KOSGEB'de çok geleneksel, lütfen şirket kredi kartıyla şirket hesabından ödemelerinizi yapın. Vadeli işlemler dahil olmak üzere ödemenin ya da katkı payının ödenmemesinin ödemesinin tamamlanmış olması gerekir. Banka kredi kartı ile yapılan taksit vadeli ödemelerde vade sonu dikkate alınmaz. Aldığınız tarih zaten geçerlidir. İşte 12 taksitle aldınız. 12 taksitin bitmesini bekleyeceğiz. Hayır. Dekont ya da hesap ekstreleriyle belgelendirmek şartıyla kredi kartı, çek, ciro edilemez senet ve benzeri üçüncü kişiler tarafından banka PTT Bank aracılığıyla yapılması durumunda ibraz edilecek dekontta ödemenin kimin borcuna karşılık yapılmış olduğu veya ilgili fatura tarihi numarası bilgilerinin bulunması, dekontta bu bilgilerin eksiksiz, yetersiz olduğu halde işletmenin borcunun ödendiğini gösteren hizmet sağlayıcı yazısının ayrıca sunulması gerekir. Şimdi şu sorun çok yaşanıyordu KOSGEB desteğinde. Bir makine teçhizat alınacak, başka birinin kredi kartıyla alınıyor, para başka birinin hesabından gönderiliyor. Ne olacak diye KOSGEB'de çok sorun yaşanıyordu. Diyor ki başka biri ödüyorsa da açıklama kısmına hangi fatura numarası, ne olduğu, kimin borcuyla ilgili olduğunu yazın. O da mı olmadı? O zaman karşı taraftan borcu ödenmiştir diye bir yazı alın. Onu da yine hadi kabul edelim demiş. Burada önemli bir kolaylık sağlamış açıkçası. Destek ödeme talebi en geç iş kurma desteğinde destek süresinin tamamlanma tarihinden iş geliştirme desteğinde tamamlanmaya ilişkin kurul kararının evrak kaydına alındığı tarihten itibaren 4 ay sonrasına kadar yapılmalı. Hani proje süresi bitti, destek bitti. Sonrasındaki 4 ay en fazla bekleyin. Zaten para almak için hızlıca ödeme talebinde bulunmanızda yarar var. Dekont tarihlerinin proje başlangıç tarihinden önce olmaması ve ödeme talebinin yapılabileceği son tarihten sonra olmaması gerekir. Ne demek bu? Proje bittikten sonra 4 ay sonrasına kadar ödeme talep edilebiliyordu ya. Proje süresi içerisinde olsun. 1 Kasım 2024'te başladı projeniz. 30 Ekim tarihini lütfen bir dekont olmasın orada. Muhasebe Müdürlüğü tarafından ödeme, işletmenin belirttiği banka hesabına, hizmet sağlayıcının banka hesabına veya akreditif açtırmak üzere blokale olarak işletme hesabına yapılır. Eskiden de yapılıyordu. Buradan da şunu anlıyoruz. 100 liralık bir makine teçhizat alacaksınız. Artı KDV. %80'ini KOSGEB karşılayacak demiştik. Siz neyi ödüyorsunuz? 100 liranın %80'inden kalan 20 lirasını ve artı KDV 100 liranın artı KDV'si 20 lirasını. Yani 120 liralık yapacağınız harcamanın 40 lirası sizden çıkıyor. 80 lirasını KOSGEB geri ödemeli olarak karşılamış oluyor. Siz 40 lirayı öderseniz satıcıya ve KOSGEB'e dönüp ben paranın bana değil satıcıya ödenmesini istiyorum derseniz bu şekilde ödeme yapabiliyor KOSGEB. Dekont olması lazım, fatura olması lazım, makine teçhizatı size teslim edilmiş olması lazım. Bu şartları sağlıyorsanız satıcıya ödeme yapabilir KOSGEB. Bu erken ödeme değil, ayrıca erken ödeme mevzuatı da var. İşletmenin ilgili mevzuatta belirtilen limitlerin üzerinde vergi ve veya SGK borcu olması durumunda işletmenin ödeme talebi doğrultusunda öncelikle borçları destek tutarından mahsup edilerek ilgili kurum kuruluşun banka hesabına, varsa kalan tutar işletmenin banka hesabına destek ödemesi olarak aktarılır. Bu belirtilen limitleri bulamadım şimdiye kadar. Borcunuz varsa o borç önce ödeniyor, ondan sonra KOSGEB tarafından kapatılıyor. Ondan sonra para kalırsa sizin hesabınıza, şirketinizin hesabına yatırılıyor. KOSGEB ödemelerinde bu hep böyleydi zaten. Sadece makine teçhizat, kalıp ve yazılıma ilişkin eğitim danışmanlık hariç ilişkin satın alımlar için hizmet sağlayıcıya ödeme yapılabilir. Şimdi az önce bir hizmet sağlayıcıya ödemeden bahsetmiştim. O doğal olarak personel için yapılamaz. Sadece makine teçhizat, kalıp ve yazılıma ilişkin eğitim danışmanlık hariç demiş. Bunlara ilişkin işte fuarlar, fikri sınai mülkiyetle ilgili şeyler, oralarla ilgili bunu kullanamıyorsunuz. Sadece makine teçhizat alırken satıcıya ödeme yapılabiliyor. İşletme sahip ve ortakları ile bunların eşi, annesi, babasından, kardeşinden, çocuğundan, bunların sahibi ortağı olduğu işletmelerden destek kapsamında mal hizmet satın alınamaz. Tespit edilmesi durumunda destek ödemesi yapılmaz. Bu zaten klasik bir madde. Kurulun desteklenmesine karar verdiği her bir gidere ait özellikler asgari nitelikleri ve veya teknik özellikleri ifade eder. Gerçekleşen giderin asgari şartları taşıdığının tespit edilmesi halinde destek ödemesi yapılır. Asgari şartları taşımıyorsa kurula sunularak tekrar değerlendiriliyor. Aldığınız makine teçhizat yazdığınız asgari şartları taşımıyor ise eğer. Erken ödeme. Erken ödeme ile ilgili husus ve esaslar var. Başvurunun kabul edildiği ilk kurul kararında iş geliştirme desteği, makine teçhizat ve kalıp giderleri desteği için belirtilen tahmini destek tutarının %50'sine kadar Teminat karşılığı erken ödeme yapılabilir. Erken ödeme ve mahsup işlemlerinde KOSGEB destek programları erken ödeme usul ve esasları uygulanır. Bu usul ve esaslar ayrıca bulunuyor KOSGEB'in sayfasında. Bu şu demek, diyelim ki KOSGEB size 1 milyon lira destek ödemesi yapacak makine teçhizat için onaylandı. Bunun %50'sini 500 bin lirayı henüz siz alımını yapmadan size ödeyebilir. Hatırladığım kadarıyla talep ettiğiniz, erken ödeme talep ettiğiniz tutarın üzerine %20 koyarak banka teminat mektubu hazırlıyordunuz. Zaten hazırlamış olacaksınız banka teminat mektubunu. Bu şekilde peşin ödeme almanız söz konusu olabiliyor. Erken ödeme almanız söz konusu olabiliyor. İş geliştirme desteği kapsamında yapılacak geri ödemeler proje süresinin bitiş tarihinden sonra 6 ayı ödemesiz olmak üzere 3'er aylık dönemler halinde 4 eşit taksitte yapılır. İlk taksitin geri ödeme tarihi proje süresinin bitiş tarihinden sonraki 6 aylık süreyi takip eden ilk iş günüdür. Evet, geri ödemeli iş geliştirme desteği ancak faizsiz ve proje bittikten 6 ay sonra ilk taksitini ödemeye başlıyorsunuz. 36 aylık proje yazdığınızda 6 ayda üzerine koyduğunuzda çok uzun bir süre yapıyor ve faizsiz olduğunu düşünürsek o para o dönemde artık kolay ödenebilir bir hale gelecektir işler yolunda giderse. Dolayısıyla değerlendirilebilir. Geri ödemeli desteklerde geri ödemeler zamanında ödendiği takdirde faiz ve komisyon uygulanmaz. Tersi durumda yasal faiz gibi bir ibare geçiyor. Teminat, geri ödemeli desteklerde destek ödemesinden önce işletmeden KOSGEB geri ödemeli destekleri ile erken ödemede teminat uygulaması usul ve esaslarında yer alan şartlara uygun şekilde teminat alınır. Lütfen teminatla ilgili kısımda bu uygulama usul ve esaslarını inceleyiniz. Çeşitli ve son hükümler, vergi, sosyal güvenlik primi ve benzeri yasal yükümlülükler hariç olmak üzere aynı gider gerçekleşmesi için farklı kurum kuruluşlardan diğer KOSGEB destek programlarına destek alınamaz. Bir bilgisayar aldınız, hem KOSGEB'in KOBİGEL programından veya TÜBİTAK 1512'den hem de KOSGEB'in girişimcilik desteğinden bunun parasını alayım diyemezsiniz. Başvuru sahipleri, ortakları, çalışanları ile bunların eşi, annesi, babası, kardeşi veya çocuğu olanlar yapılan başvuru için kurul, jüri üyesi olamaz, izleyici olamazlar. Bu da hani standart bir madde. Destek programının başlangıç tarihinin işletmeye bildirim tarihinden itibaren bir tabela asmanız gerekiyor. 30 çarpı 50 santimetre ebadında bu işletme KOSGEB tarafından desteklenmiştir yazacak üzerinde. Destek programı kapsamında desteklenerek satın alınan makine, teçhizat, kalıp ve yazılım mülkiyeti işletmeye ait olup destek süresi boyunca taşınırlar satılamaz, başka şahıs kurum kuruluşlara hiçbir şekilde kiralanamaz, devredilemez, rehin gösterilemez. Söz konusu taşınırlar üzerine KGF tarafından düzenlenmiş kefalet mektubu ile satın alınması halinde KGF tarafından kefalet karşılığı olarak rehin Bloke, hapis hakkı tesis edilebilir. Bir tek KGF rehin koyabilir diyor Kredi Garanti Fonu. Evet, KOSGEB'in girişimci destek programını bana göre olabilecek en hızlı şekilde uygulama esaslarını incelemeye çalıştım. Hızlıca bu videoyu paylaşılabilir hale getirmeye çalışacağım. Sorular olursa yorumlar kısmından elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bu sürecin içerisinde tüm girişimci adaylarına iş geliştirme desteğine ve iş kurma desteğine başvuracak olan tüm girişimci adaylarına, girişimcilere başarılar dilemiş olalım. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.